Eren. Geride Abdülsamet. Gökhan. Tekrardan Abdülsamet de oynadı. Abdülsamet. Gökhan. Sezgin. Yasin'le tekte oynadı. Top Sezgin'de. Sezgin'den Engin. Engin'den tekrar Sezgin. Sezgin. Güzel paslaşmalar. Sezgin'in şutu. Son anda defans ayak koydu. Engin uzaktan vurdu. Direğe çarpan top ağlarda. Kartallar Engin'in müthiş golüyle bir sıfır önde. Akdere tehlikeli bir noktadan friki kullanacak. Kurtuluş ayağının dışıyla kaleci kalesinde dikkatli. Hamza Jakova izin vermedi. Akdere tehlikeli bir noktadan friki kullanacak. İyi bir orta golle sonuçlanabilir. Paslaşarak kullanmayı tercih ettiler. Şimdi bir şut şansı. Şut! Hamza topu kornere çeldi. Köşe vuruşu bir kez daha bu dakikalarda Akdere skoru eşitlemek adına girişimlerini arttırdı. Engin topu almak için geldi ama alamadı. İyi tek toplar Akdere takımında, içeriye doğru orta, ceza sahası içinde bir şut, bir bir. O kalabalıkta bir an göremedim ama skor eşitleniyor. Akdere skoru net bir vuruşta eşitliyor. Yasin kullanacak. Yasin direkt kaleye, çok etkili bir şut ama direğin yanından out'a çıkıyor. Yasin verdi pasını. Eren. Engin tekte. Abdülsamet vermişti. Yasin, Engin
Hasan abi.
verdi. Eren'in şutu kalecide kaldı. Etkili bir şut değil. Kaleci için rahat bir top.
Uzun bir top. Abdülsamet karşıladı. İlk çalım Hasan'dan. Sezgin tekte oynadı. Yasin atladı. Top şimdi Abdülsamet'te. Samet baktı kaleye. Sert bir şut. Kalecinin bir müdahalesi var. Korner. Engin Kılıç kullanacak. Kartallar takımında Engin orta geldi. Top kalecinin kontrolünde. Şimdi uzun bir top. Onur. Onur bileklerini açan bir oyuncu. Faule de maruz kaldı orada. Gökhan, Abdülsamet. Uzun bir top, pas hatası. Samet'ten önce top Akdereli oyuncuda kaldı. Onur'a doğru bir top. Onur'un arkasında kalıyor out. Kartallar takımı sol köşeden bir korner kullanacak. Bir orta Yas, Yasin demişim, düzeltiyorum. Abdülsamet Balıkçı tamamlıyor. Skor iki bir. İkisinin de boyu uzun olduğu için bir an karıştırdım. Sizlerden özür diliyorum. Eren kullanacak Kartallar takımında serbest vuruşu bıraktı Hasan. Hasan'dan Engin. Engin araya Sezgin şut. Kaleci çıkıp açıyı kapatmıştı. Net bir fırsat kaçtı Kartallar. Eren. Abdülsamet. Ters tarafa. Tekrar Eren. Düzeltiyorum Hasan. Hasan uzaklardan denedi. Yasin önünde kaldı. Yasin döndü vurdu. Defansın bir müdahalesi var. Hakem korneri gösteriyor. Out. Akdere kendi yer alanından oyun kurmaya çalışıyor. Önde baskı Yasin Çeltikçi'de uzun oynamalarını sağladı. Top Sezgin'de kaldı. Eren. Sezgin. Terste Samet top istiyor. Şimdi Samet. Samet'ten Engin. Engin ters tarafa iyi bir top. Sezgin kaleciyle karşı karşıya. Direği sıyıran top out'a çıkıyor. Çok net bir fırsattan yararlanamadı Sezgin Toruk.
Tarık şimdi Ömer aldı. Tekrar Tarık. Eren Tarık mücadelesi, top Akdere'de kaldı. İyi paslaştılar Tarık. İçeriye doğru Kurtuluş. Onur var. Sert bir şut. Üstten out. İki takım da iki tane net fırsattan yararlanamadı bu dakikalarda. Sezgin iyi bir kontrol. Sezgin Toruk. Verdi Engin. Engin'den Sezgin düşüncesi. Top Akdere'de kaldı Ömer. Topu rahatlatmaya çalışıyor Akdere takımı. Uzun bir top. Abdülsamet kafayla karşıladı. Eren. Gökhan. Tekrardan Sezgin düşüncesi olumlu. Sezgin ters tarafa Eren. Eren önü biraz açık. İstediği gibi vuramadı, out. Mehmet. Kurtuluş. Tekrar Mehmet. İyi çıktı oradan Akdere. Kurtuluş. Sert şutlar olan bir oyuncu. Ters tarafa. Tarık. Ömer. Ömer ceza sahası içine girmek isterken top Yasin'deydi. Yasin tekte Sezgin. Sezgin'den Eren. Eren'den tekrar Sezgin. İyi paslaştılar. Oradan iyi çıkıyor Kartallar. Engin Sezgin'e top geçse kaleciyle karşı karşıya kalacak ama defans topa müdahale. Engin çok güzel bir pas. Sezgin'in şutu. Kalecinin bir müdahalesi var. Korner. Toruk kullanacak Kartallar takımında. Sezgin topu şimdi koydu. Baktı arkadaşlarına. İçeride iki tane uzun oyuncu var. En arkada Engin'e doğru çıkarttı. Engin gelişine bir şut. Samet'in kafa vuruşu üstten out. Riskli bir pas Abdülsamet'ten. Gökhan kademede dikkatli. Gökhan tecrübesini konuşup topu oradan çıkarttı. Şimdi faul olduğunu tespit etti hakem. Serbest vuruşu Akdere kullanacak. Bir pas hatası. Çok basit bir pas hatası. Şimdi Engin. Kontra atak şansı. Engin verdi Yasin. Yasin çıkartmak istedi Engin'e. Çıkartamadı. Şimdi Engin. Defansta Mehmet. Orada bir karışıklık yaşandı. Engin'e gelmeden kaleci topun kontrolünü sağlıyor. Akdere çıkmak isterken bir top kaybı daha yapınca atak daha da tehlike, tehlikeleşti ama iyi kapandı o dakikalarda Akdere takımı. Tarık İçeriye Kurtuluş bıraktı Onur. Onur Yahşi. Tarık direkt kale, direkten döndü top. Akdere için şanssız bir an. Defanstan topu çıkartmaya çalışan Kartallar takımı. Şimdi Engin. İki kişi baskı yapınca top tekrar Tarık'ta kaldı.
Kurtuluş ters tarafa. Ömer iyi çıktı oradan Akdere takımı. Hasan ayak koydu ama top Kurtuluş'un önünde kaldı. Kurtuluş şut şansı arıyor. Verdi Tarık'a. Tarık ortası. Gökhan. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarı Kartallar iki, Akdere Gençlik Gücü bir. İkinci yarı Ahmet Karapınar'ın düdüğüyle başladı. Kartallar centilmence topu rakibine bırakıyor. Kurtuluş. Mehmet, Tarık. Araya harika bir top.
Hadi be, işte bu be. Bravo.
Hasan'dan bir hata. Top ağlarda. iki iki. Engin uzaktan direkt kaleyi denedi. Engin geri kazandı. Şutunu attı. Kaleciden kritik bir kurtarış. İki güzel hareketi izledik. Sezgin tekte Engin. Tekrar Sezgin. Sezgin'den Yasin. Yasin'den tekrar Engin. Onlar da çok iyi paslaştı. Sert şut. Kaleci. Dönen top. Defans topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşunu Engin kullanacak. Kartallar takımında Engin baktı arkadaşlarına. Yerden orta. Ceza sahası içinde yerde kaldı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor. Tarık. Engin kaleciyle topu ters, ters köşeye gönderiyor. Kartallar tekrardan öne geçiyor. üç iki. Yasin direkt kaleye doğru. Out. Sezgin. Eren tekrardan Sezgin. Gökhan.
Al ayağını, al ayağını.
Gökhan'dan Sezgin. Sezgin verdi Engin. Engin'den Samet. Abdülsamet Engin.
Engin arkadaşlarının sahaya dağılımını bekledi. İyi bir orta Yasin'e. Yasin. Yasin. Vücudunu iyi bir kullanan oyuncu topu da saklamayı başardı. Yasin çok güzel çıkarttı orada. Şimdi yerde kalıyor faul. Engin var topun başında. Tehlikeli bir nokta. Engin paslaşarak Sezgin'e çıkarttı. Sezgin'in şutu üstten out. Tarık kullanacak. Akdere'de verdi pasını. Kendi yer alanından paslaşarak çıkmaya çalışıyor Akdere takımı. Tarık çok uzaklardan denedi. Kaleci kalesinde dikkatli. Gökhan topu uzaklaştırmak istiyor. Top Yasin'in önünde kaldı. Yasin ayağının dışıyla Sezgin. Sezgin tek başına gitmeyi tercih etti. Sezgin iki kişi. Kurtuluş. Kurtuluş uzaktan bir şut. Kaleci biraz sektirdi. Top tekrar Akdereli oyuncularda kaldı. Ömer. Ömer çok şık çıkarttı oradan ortası. Korner. Onur alabilecek mi? Yasin. Sezgin şimdi şutu kaleci ayaklarıyla çeldi. Seken top Ömer. Geriye dönmek zorunda kaldı. Oradan topu çıkarmaya çalışırken Eren önde baskı yaptı. Ama topu rahatlattık derken bir top kaybı daha. Akdere takımında Yasin ayağının dışıyla Engin'e.
Aç oyunu gel. Eren, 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 kimse yok Eren. Çık, çık. Sakin lan, sakin ol.
Eren.
Lan çık. Çık oğlum.
Engin. Sezgin. Engin'in şutu out.
Sakin, sakin. Hadi Onur abi, hadi.
Orta Onur'a gelmeden Gökhan son anda dokundu. Şimdi uzaklardan bir şut. Korner. Tarık'ın şutu. Tarık çok uzaklardan denedi. Kalecinin de bir müdahalesi var. Sonradan direğe çarpan top kornere çıkıyor. Kurtuluş. Kurtuluştan Onur. Onur'dan Tolga. Tolga düzeltiyorum Tarık. Tarık'tan Kurtuluş.
Onur abi iste.
Onur. Onur'un şutu Hamza topu takip etti. Kornere çıkıyor top.
Gitti bak oraya, gitti. Aynen abi bir
Yasin. Mehmet geldi kapatmaya. Verdi pasını. Hasan ters tarafa. Abdülsamet. Çıkartamadı Mehmet. Mehmet'ten basit bir top kaybı. Engin döndü vurdu. Kaleci topu kornere çeliyor. Farkın ikiye çıkması açısından önemli bir kurtarı. Kurtuluş. Abdülsamet, Mehmet.
Yasin topu aldı ama hakem faul olduğunu tespit ediyor.
Geldi. Tarık çık. Rahat.
Çok şık bir çalım. Ömer kaleye vurmak yerine kurtuluşa çıkarttı. Korner. Köşe vuruşu paslaşarak kullandılar. Tarık plasesi Hamza. Dönen top gene Hamza. Ömer'e de geçit vermedi. Hamza çok kritik iki kurtarışa imza. Yasin araya oynamak istedi. Top defansta kaldı. Şimdi Tarık. Tarık ortası Onur göğsüyle yumuşattı. Onur bekledi arkadaşlarını. Abdülsamet karşılıyor Onur'u. Onur Yaşlı. İçeriye doğru güzel bir pas. Ömer Tarık'a aktarsa çok tehlikeli olabilirdi. Sezgin demin müthiş kurtarmıştı. Avantajı oynayamadı, sakatlandı. Ters tarafta sekiyor şu anda, atmayın bana diyor. Şimdi topun kontrolünü sağladı Sezgin. Sezgin, Eren tekrar Sezgin aldı önüne Sezgin. Şutu iyi değil, out. Tehlikeli bir noktada free kick kullanılacak. Orta Onur'a doğru.
Çık abi, çık abi, kimse yok.
Şık, çok iyi bir pas. Şimdi bir şut kaleye doğru yönelmedi. Önü de açıktı ama. Mehmet baskı, top kaleciye kadar gitti. Ömer Yasin'den kurtardı Ömer. Hasan Kurtuluş. Şimdi bir şut Onur'dan, top direkten döndü. Bugün iki takım da direklere takılıyor. Özellikle Akdere takımı. Engin araya, Yasin kaleciyi geçmeye çalıştı. Yasin, Engin. Hakem korner noktasını gösteriyor. Tarık. Tekte Gökhan. Penaltı itirazlarına Ahmet Karapınar kulak vermedi. Şimdi Kurtuluş. Direkt kaleye doğru. Hamza bir an elinden sektirdi. Abdülsamet uzaklaştırıyor. O noktada Eren var. Eren. Yasin önünü alabilecek mi? Elvan. Tehlikeli bir noktadan free kick kullanacak. Kartallar takımı. Yasin Çeltikçi var topun başında. Yasin baktı arkadaşlarına. Paslaşarak kullanmayı tercih etti. Şimdi orta.
Oradan iyi çıkarttı Ömer. Onur Ömer'e doğru. Tehlikeli bir noktadan free kick. Onur bıraktı. Bir şut. Defans barajdan döndü. Sezgin direkt kaleye. Top kalecinin kontrolünde. Son iki dakikayı göstermişti Ahmet Karapınar. Kurtuluş. Orta şut karışımı kalecide kaldı. Hamza.